Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte Pets Go'ya kaldığımız devam ediyoruz ve sizlere söz verdiğim gibi bugün abi yine Robux'lar gidecek. bin iki yüz Robux'a Celestial Luck alacağız. Nasıl okunuyor hiçbir fikrim yok. Ve şansımızı daha da arttıracağız. Ayrıca de şu an zaten update ile birlikte beş kat şans olduğu için bakalım bir gün boyunca pet açmaya çalışacağım. Ve neler çıkacak hep birlikte göreceğiz. Ve ayrıca de önceki videoda maalesef çok fazla upgrade'leri bitirememiştik. Gibi on tane mi dokuz tane falan upgrade'imiz kalmış. Bugün onları da bitirmeyi planlıyorum. Zaten her türlü biz pet açarken bunları kasacağız. Maalesef ki şu an evimde olmadığım için zaten çok fazla A F K kalabileceğimiz oyunlar oynayamıyorum. Ama çok da sorun değil çünkü abi bu update açıkçası bayağı küçük bir update'ti. Zaten önceki videoda bunları anlatmıştım sizlere. Yani şöyle bir baktığımız zaman sadece yani bir şey gelmedi ya gerçekten. Çok da fazla işimize gelecek şeyler gelmedi abi. Zaten Jelly update'i büyük ihtimal bir sonraki update'e gidecek herhalde. Çünkü bu benim bildiğim kadarıyla sınırlı süreli gelen bir şey. O yüzden bunların hiçbiri kalmayacağı için bir mantıkta kalacağını sanmıyorum ben. Ama yine de bugün sizlerle birlikte Jelly Insta Luck Potion da yaparız. Insta Luck God Potion falan onları da almaya çalışacağız. Ve onlarla birlikte ekstra ekstra yine açmaya çalışacağım. Zaten ben birazcık Insta Luck Potion üç biriktirmiştim. Daha açmadıklarım var. Hatta büyük ihtimalle daha da craft edebiliyorum. Hatta şöyle bir sizlerle birlikte kontrol ettiğimiz zaman abi diyor bin yedi yüz tanesini daha şimdiden craftlayabiliyoruz. Hatta şöyle biraz daha bundan yapsak her türlü yaparız yani. Sıkıntı etmeyin abi. Bizde bu iş. Zaten ben artık normal bir şekilde rol atmanın hiçbir mantığı olduğunu düşünmüyorum abi. Rol atacaksanız Instalock üç yapın en azından en kötü ihtimalle. O zaman hiç lafı uzatmadan artık bin iki yüz Robux'a bunu alalım ama siz de lütfen emeğimi karşı olarak like atmayı unutmayın. Her zamanki gibi eğer yedi bin beş yüz like geçerse bir sonraki videoda sizlere huge hediye edeceğim. Bir önceki video maalesef beş bin like civarında kalmıştı. O yüzden maalesef hediye edemiyorum bu videoda. Ama eğer bu video yedi bin beş yüz like gelirse bir sonraki videoda huge'unuz sizin. Ayrıca de huge kazanmak için ekrandaki şeyleri yapmayı sakın unutmayın. O zaman abi hemen şuraya giriyoruz ve bin iki yüz Robux'umuzu harcıyoruz. Paralar gidiyor vallahi arkadaş. Nereye kadar gidecek hiçbir fikrim yok gerçekten benim de. Şu an hala bir tek almadığımız bir tane Game Pass var. O da abi üç tane daha pet takma. Bunu aslında almayı planlıyorum fakat maalesef zaman olmadı abi. Yani bununla alakalı bir video yapmayı planlıyordum fakat zaman olmadı. Ve şöyle bir update de geldi kardeşim. Ee, ben bunları almıştım ya, limited olacak, para satacak, zengin olacağım diye. Bunlar daha da düşmeye devam ediyor ve ee, büyük ihtimal ben üç yüz milyon elmas falan zarara gireceğim her türlü. <laughs> Maalesef bunlardan bayağı bir zarar ettim. Büyük ihtimal daha da zaten bunlarla uğraşmam abi ben. Gerçekten uğraşacak iş değil yani. Yok işte onu satacak mısın? Karlı olacakmış. Cart curt. Yok kardeşim olmuyor öyle vallahi. Ve şöyle bir baktığım zaman mesela ilk rolümüzü atalım abi. Ne gelecek mesela yani? Süper bir şey geliyor mu? on milyonluk geldi ama sanki zaten bende Instalock üç vardı yani. O yüzden normal abi bu. Bunun tabii ki de şu an nasıl bir şey olduğunu anlayamayız. Fakat artık sabah kadar A F K kaldığımızda bakalım neler çıkacak hep birlikte göreceğiz ve o zaman anlayabileceğiz abi bunu. Ve ne oldu be? Direkt iki tane upgrade yapmaya başladım abi. Ne oldu? Aa, şu upgrade yapabiliyormuşum. Bir de şunu yapabiliyorum. İyi bari şunu yapalım abi. Bunları zaten kullanacağım ben. Bir sürü yeni iksir miksir de geldi. Ben bunları zaten hepsini kullanarak devam edeceğim. Hatta mesela bak şunu içelim abi. Bunlar süreli olanlar değil mi? Aynen. Tamam güzel. altı dakikaymış mesela. Bayağı az mı süresi ama sıkıntı yok. Mesela elli Robux'a şunu alalım ya. Belki güzel şeyler gelir. The Forever Pack'ten çok fazla geldi. Bize güzel şeyler gelmiyor. Ama bakın belki bu sefer yüzümüz gülür. Ve aha ne oldu be? Ekran karardı. Her seferinde şaşırıyorum ama. Uzun süre oynamadıktan sonra abi. Uzun süre dedim de bu arada. Bir gün oynamadıktan sonra her seferinde şaşırıyorum. Tabii ki de bir şey gelmedi ama.
<laughs> Kaç milyonluk gelmiş? elli beş milyon çöp. Şimdi yine ekran karardı abi. Ne oluyor be? Kararsın, sıkıntı yok abi. Ne kadar çok kararırsa o kadar çok huge çıkacak demektir. En azından şans var. Mesela bak yüz milyonluk çıktı bile abi. Güzel. Ve aha, Jelly Instalock Potion var abi. Bunu alalım o zaman abi. Zaten iki saat sonra The Forever Pack yenilenecekmiş. Bunu videonun sonrasındaki kısımlarda açarız abi. Tamam, güzel. O zaman ben yavaştan yatmaya gidiyorum kardeşim. Bu da aça dursun bakalım artık ne kadar açarsa. Sabah hep birlikte bakacağız. Daha doğrusu akşama doğru da bakabilirim. Bilmem artık. Halledeceğiz kardeşim, sıkıntı yok. Siz like'ınızı, yorumlarınızı atmayı unutmayın. Huge hediyemi almak için de yapmanız gereken zaten az önce söylemiştim. O zaman hadi bakayım abi. Yarın görüşmek üzere. Ve tekrardan selam. Aradan bayağı bir süre geçti. Maalesef bazı sorunlardan dolayı tam olarak yirmi dört saat olmamış olabilir. Zaten sanırsam bunları videonun başına anlatmıştım abi. Maalesef dediğim gibi evimde değilim şu an. O yüzden bu tarz oyunlarda çok fazla A F K kalamıyorum ama yine bayağı bir kaldım ve kalırken de hep Instalock üç veya dört ile birlikte açmaya çalıştım açıkçası. Ve merak ediyorum neler çıktı, hiçbir fikrim yok. Ben de daha hiç bakmadım. Şimdi hep birlikte abi göreceğiz. Ama açık olmak gerekirse pek ümitli değilim abi. Yani beş kat normalde şansımız var evet ama bir de buradaki yeni gelen Game Pass aldık ama ve lakin abi bu tarz şeyler maalesef tam olarak istediğimiz sonucu vermiyor. Normal burada şansımızı iki veya dörde falan katlamaya planladım fakat unuttum abi. Evet, birazcık unutkanlık var maalesef ama sağlık olsun derim. O zaman siz tahmininizi yapın bakalım. Sizce hiç çıkartabildik mi? Çıkarttıysak kaç tane çıkarttık? Bir tahmin edin bakayım abi, tutturabilecekler var mı? Bu arada gibi beş yüz milyon da abi şu yeni jeli parasından kasmıştık. Hemen hatta isterseniz bir ilk önce bunları harcayalım abi. Şimdi elli milyona coin çarpanımızı artırdık, sonra iki yüz elli milyona mı artırıyoruz? Dur bunu arttırmaya şimdi bekle. <laughs> Ee, şuradan şey alayım abi. Daha fazla iksir gelmesini açtım. Jelly Luck Potion üçü açtım. Ve Jelly Instalock Potion artık yapmayı açtım abi. Ardından da Merchant'tan birkaç şey açıyorum. Oldukça güzel. Ve şöyle baktığım zaman sadece iki tane şey kalmış. İkisi de buradan abi. Sadece multiplayer'ımızı arttıracak. Çok da bir önemi yok yani bunların. Her türlü bunlar zaten yavaş yavaş olur. O zaman bir petlere bakmadan abi hazır aklımdayken şurada bir kontrol etmek istiyorum. Şimdi nasıl yapıyoruz abi mesela biz o yeni gelen Jelly Luck Potion'ı? Daha doğrusu Jelly Instalock Potion bu. Buradan yapılmıyor. Şurada mıydı? Yukarıdaydı galiba değil mi? Aynen. Buradan da değildi abi. Şuradan da. Evet tamamdır. Ne istiyor abi? He bak Jelly Potion istiyor. Daha doğrusu Jelly Petleri istiyor bunun için ve on bir tane falan yapabiliyormuşuz. Bunu sürekli yenilip yenilip büyük ihtimalle devam ettireceğiz ama ooo bak sıkıntıymış ha. Ama yok ya, bayağı bir Jelly Dog çıktığı için abi bunlarla her türlü hallederiz artık, neyse. Petlerimize bakıyoruz abi. Bismillah diyorum. Hadi bakayım. Umarım iki tane çıkmıştır. Hmm. Evet. Sadece abi bir tane Secret Pet çıkmış. Bir tane yedi yüz yetmiş yedi milyonluk çıkmış. Ve birkaç tane de beş yüz elli beş milyonluk, beş yüz milyonluk falan çıkmış. Yani düşündüğümden birazcık kötü. Yalan yok açıkçası. Hatta biraz fazla kötü. Yani sadece bir buçuk milyon çıktı. Bir de dört yüz bin çıktı. Evet, hiç hiç çıkmamış abi. Ya size zaten dediğim şey buydu abi. Bu oyun işte beş kat şansa falan çok güvenmeyin. Bu yüzden diyordum. O zaman bir de Jelly Instalock Potion açalım abi bakalım sizlerle birlikte. Belki bundan bir şeyler gelir. Hemen şöyle döndürdüğüm zaman. Hadi bakayım abi. Eee... Ekran kararmadı tabii ki. on milyonluk çıktı maksimum. Dur bakayım abi, şeyleri kullanmayı unutmuşuz bu arada. Gold Dice ve Rainbow Dice falan onları basmayı unutmuşuz. Şimdi hemen bir kez daha basalım bakalım, bir de şunları da kullanalım. Tamam güzel. Bu sefer geldi abi. Bir ekran kararsın bari be. Aa kararmıyor. Ayıp ediyorsun oyun vallahi, yani bir üzüyorsun ya beni. <laughs> Bu birazcık sıkıntı. Bilmiyorum ama bu arada belki siz de fark etmişsinizdir abi. Şu an bir ara Pet Simulator'un yarısı kadar oynanan Fish oyunu şu an abi Pet Simulator'un iki katı falan oynanıyor. iki yüz elli bin mi üç yüz bin mi öyle bir şeyler çıktı. Ben de yakında onun videosunu çekmeyi planlıyorum açıkçası. Sizler ister misiniz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir daha ben şuna bir yapalım bundan o zaman on bir tane şöyle. Tamamdır. Hızlıca bunu da içelim. Bunu da açalım abi hızlı hızlı seri seri. Vallahi siz bu oyunu mu istersiniz ya? Pets Go'dan devam mı dersiniz? Yoksa Fish oyununa mı başlamamızı isterseniz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Eve geçtiğim zaman zaten artık R N G tarzı böyle A F K kalma oyunlara tam gaz devam edeceğiz sizlerle. Vallahi bilmiyorum yani Pets Go'da güzel bir oyun fakat yavaştan abi update'leri biraz daha özensiz olmaya başladı. Umarım artık bir sonraki update'te bunu düzeltirler. Burada fark ettiniz mi artık? iki yüz levelden yukarı çıkabiliyoruz abi. iki yüz doksan yedi level olmuşuz hatta. Dur bakalım üç yüz mü ki acaba şu an? Bakalım abi birazdan da üç yüz oluruz herhalde. Hala burada hiçbir şey çıkmıyor. Fark etmiyor. Daha ekran kararmadı bile abi. Bu jeli install baya baya bir kötüymüş. Hiçbir işe yaramıyor neredeyse. Zaten alt taraftan abi level atlamaya göre iyi bir şey çıkıp çıkmadığını ben en baştan anlayabilirim. Bak mesela şu an burada ya abi level atlama yeri. Şimdi abi geldiği zaman bak iyi artık güzel bir şey gelecek demek ki. on milyon falan gelir abi buradan çok rahat. Ee, işte, bazen hatalar olabiliyor kardeşim. <laughs> Niye öyle oldu be? iki buçuk milyon yüzüne galiba oldu. Dur bakayım abi bir daha artsın bir. Bak bu sefer de iki buçuk milyon falan gelecek. İzle. Aynısı gelecek. Yok abi tamam ben hiçbir şey doğru bilmiyorum. <laughs> Hiçbir şey gelmedi. Niye böyle oldu? Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar on tane iksir açmak ne kadar uzun sürdü be bu arada. Fark ettiniz mi? Harbiden aç aç bitmiyor abi. on tane açacağım ha sadece. Ve tabii ki de hiçbir şey çıkmıyor yani bunlardan. Ve evet üç yüz de vermiş abi artık. Bunu da öğrenmiş olduk. Aha ne oldu be? Ekran karardı. Ne alaka be? Ben bir şey açmıyordum ki. Açıyor muydum? <laughs> Galiba açmaya devam etti sonrasında ve tabii ki de huge çıkmadı abi. Öyle random bir şey de kararınca sanki bir huge gelecekmiş gibi hissettim ama maalesef abi anca iki yüz elli milyon ve ilk kez mi çıkmış? Vay arkadaş. O kadar açtık kaç saat kaç gün. Neredeyse bir gündür açtım ona rağmen çıkmayıp abi şimdi çıktı. Vay arkadaş ya. Neyse bu yukarı açma devam etsin. Neyse bu bitmiyor abi. Anlamadım ben bunu. <laughs> Hemen şöyle bir tane daha upgrade yapabiliyormuşuz ve son bir upgrade kalacak bundan sonra da abi. O da beş yüz milyondur aynen. Göre beş yüz milyon abi yirmi beş kat yapıyormuşuz ama hiçbir önemi yok zaten. Daha fazla upgrade gelecek mi sanmıyorum abi. O yüzden bunun bir mantığı olduğunu sanmadım ama geldi işte, çok şey yapmayın. Zaten abi upgrade'in gelmesine abi üç gün kaldı. Ve şöyle bir baktığımız zaman harbiden her şey bitti ya. Yani maalesef ki abi. Bir tek yeni gelen huge'leri bulamadık. Ona zaten şu an göre böyle fiyatları bayağı bir, bir düşmüş. Bir tek Huge Kitsuno'nun bir fiyatı güzel görünüyor. Mesela bunun Shiny'sini daha iki tane çıkarmış. Gerçekten bayağı nadir bu anlaşılan. Benim maalesef abi altmış milyon aldığım pet de yirmi beş milyon lira falan düşmüş. Her türlü bundan ben bayağı bayağı bir zarar ettim. Yapacak bir şey yok abi. Yani biraz beklesem mi bunu şey yapmak için diyeceğim ama büyük ihtimal bu hala düşmeye devam edecek. Yani keşke düşmeseydi ya. Boşuna bayağı bir para harcadım buna. üç yüz milyona yakın gem verdim. Şimdi yüz elli milyon gem bile etmiyor abi. Öyle bir sıkıntımız var ama sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Açıkçası bayağıdır abi oyundaki şeylerin fiyatlarına bakmıyorum. Şöyle bir bakmak istiyorum. Mesela bunlar sekiz K. Bunlar hala aynı. Bunlar hala aynı. God Potion sekiz milyonlara düşmüş. Bu on iki milyon civarındaydı ve Jelly God Potion aşırı düştü abi. bir buçuk milyonlara düştü. Yani büyük ihtimal hiçbir şey çıkmadığı için bu böyle oldu. Onun dışında zaten diğerleri çok da fazla böyle düştüğü söylenemez. Hatta mesela Golden Fish Rod artmış abi. Nasıl oluyor bilmiyorum ama beş yüz bin lira çıkmış mesela bu. İlginç ya vallahi fiyatlar. Bir gariplik var abi. Mesela dur bende bundan bayağı vardı sanki ha. Dur belki, belki bundan kar etmiş olurum. Aynen abi bak bundan birazcık kar etmişim. otuz milyonluk insta <laughs> anahtar alt kısmı var. Ben bunları bir nokta üç bin almıştım. İyi bari bir şeylerden kar etmişiz en azından ya. <laughs> Vallahi bilmiyorum ama beni korkutan şey abi Fish diye oyunun gerçekten birazcık fazla popülerleşmesi. Eğer Pets Go'ya güzel update'ler gelmemeye devam ederse yakında büyük ihtimalle ben de Fish çekmeye devam edeceğim. Oradan da bir sürü şeyler yaparız abi. Oyun biraz daha farklı bir mantıklı ve daha zor diyebiliyorum ben. Siz de bunu isteyip istemediğiniz yorumlar kısmına yazmayı lütfen unutmayın. O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. on iki video hoşunuza gitmiştir. Umarım bir işinize yaramıştır bu video. Eğer daha fazla bu tarz videodan istiyorsanız yapmak istediğini biliyorsunuz. Ve eğer huge kazanmak istiyorsanız da ekrandaki şeyleri yapıp yedi bin beş yüz like atmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Niye aldım ki ben sizi ya?